Abi kız gitmiş.
Nasıl gitti anlamadım. Evine gidip geliyordu. Taşınmış.
Mış ha? Mış. Rezil ettiniz. Rezil ettiniz lan beni. O kız sabah burada olacak lan. O kız sabah burada olacak. O kız sabah burada olacak Ali. Sabah burada olacak.
Olacak abi. Emrin olur. Yalnız abi bir konu var. Şimdi malum ev bayan dolu. Bir tane de çocuk var.
Ali kaybol. Ali kaybol! En mutlu günümde rezil ettiniz lan beni.
Aslan oğlum benim. Al da ye. Ders çalışırken zihnin açık olsun.
Sağ ol Hatice teyze.
Oğlum, ananla babanın kavga etmelerine çok üzülmüyorsun değil mi oğlum? Bak böyle şeyler aile içinde hep olup durur. Hem bir ananın yerini hiçbir şey tutamaz. Hem bak baban da üzülüyor çok. Gene gelse anacığın, otursa başınızda. Ha İbo, eskisi gibi. Ne güzel olur değil mi oğlum? Hem anacığın da üzüntüden öyle bir üzülmüş ki hasta olmuş.
Ölsün o. İstemem artık anam ben.
Öyle denir mi İbo oğlum? Aslan oğlum benim. Taş olursun ya. O senin anan. Otur oğlum. Bak o seni dokuz ay karnında taşıdı. Anadan başka yar olmaz insana. Oğlum benim. Tamam mı? Ha?
İbo, oğlum. Hatice ben... Ya bunun özrü olmaz. İbo.
Al çocuğunu çekil evine.
Olmaz. Verme ben Hatice teyze. Gitmem ben anamla.
Ama oğlum ben ne dedim sana? Biraz önce o anan senin. Bak birazdan baban da gelir. Tamam mı? Eğer baban gelince de gene gelmek istersen buraya gelirsin. Tamam mı oğlum benim? Anladın mı beni? Al. Hadi. Beni de üzme, ananı da üzme. Hadi evladım.
Oğlum benim.
Bırak beni.
Oğlum. Oğlum. İbo. İbo. Oğlum dur. Yapma annem ne olur.
Ne ettin Hatice? Ya fabrikada işçi eksikmiş. Ben de mesaiye kaldım. Ee, ne etti? Oğlan üzmedi seni inşallah.
Yok yok, yok.
E nerede?
Şeyde, anası geldi de gündüzden eve geçtiler.
Kadın buraya mı geldi?
Çocuğun başı için Erdoğan abi. Gözünü seveyim. Bak onlar bir hata işlediler. Sen onların kusuruna bakma. Büyüklük sende kalsın. Affet sen onları. Bak hazır buraya kadar gelmişler ikisi de. Affedelim. Oğlum Erdoğan abi gözünü seveyim. Bak çocuğun için, çocuğun için düşün. Gözünü seveyim komşum, gözünü seveyim.
Ya sen ne anlatıyorsun be Hatice? Ben hastaneye insani vazifemi yapmak için gittim. O kadın o eşikten giremez Hatice. O kadın o eve giremez Hatice.
Pardon.
Recep'im, Recep'im. Aman, aman Recep'im. Bak sen gel şöyle otur. Ümmühan geldi gündüzden. Şimdi çocukla evdeler. Barışacaklar inşallah. Sen geç şöyle otur. Ben sana yemeğini, rakını, her şeyini hazırlarım. Bak çocuklar da alışacaklar zamanla. Eskisi gibi olacak her şey. Daha bile iyi olacak. Bak göreceksin sen.
Geber ulan, defol git evimden ulan. Defol ulan evimden. Yıllarca taktım boynuzlar yetmedi mi lan? Defol git evimden.
Oğlumsuz yaşayamam ben Erdoğan, ne olur. Ölürüm ben onsuz Erdoğan, ölürüm.
Geber ulan! Geber! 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 Burada geberme de nerede geberirsen geber! Sen geç içeri oğlum. Geç! Geber ulan, defol git evimden. Defol ulan evimden. Be!
Sen karışma Recep. Çocuğun hatırı için Erdoğan, gözünü seveyim.
İstemiyor lan çocuk bunu işte. O da anladı bunun ne mal olduğunu lan. İstemiyor, ağlıyor, kaçıyor çocuk lan bundan. Geber ulan! Geber, Allah cezanı versin. Erdoğan yapma! Yapma!
Abla, abla dışarıda kıyamet kopuyor. Ümmü, Erdoğan, annem, babam hepsi birbirine girdi ya.
Bana ne be? Bana ne? Benim hayatım kararmış. Bana ne onların pisliklerinden? Gebertsinler birbirlerini. Hatta gelsinler beni de gebertsinler de kurtulayım.
Bırak.
Çocuğumu ver! Erdoğan çocuğumu ver!
Öldüreceğim ulan seni.
Oğlum!
Öldüreceğim ulan seni. Gel lan buraya.
Erdoğan! Yeter yapma!
Ulan sana, ulan sana kardeşim ona karım dedim ulan.
Yapma dur vurma. Erdoğan abi.
İkiniz de şeytan çıktınız be. Geberin ulan.
Yapma Erdoğan abi.
Geberin lan. Öldüreceğim lan.
Yapma Erdoğan yapma.
Siz geberin lan! Siz geberin! Bir çektik lan!
Bak çocuğun hatırı için.
Atmasınız lan!
Recep taş atıyorlar.
Şerefsizsiniz oğlum! Atmayın lan! Atmasınız lan!
Gidecekler, kaçacaklar şimdi o benim kocam. Vurmayın. Atmayın. Recep. Bırakma beni buralarda yalnız. Recep gitme. Bırakma beni buralarda gideyim. Recep gitme. Gitme Recep gitme.
Şerefsizsiniz oğlum hepiniz!
Çocuğunuzdan utanın lan, çoluğunuzdan utanın. Nasıl yaptın lan onun kardeşine sen nasıl? Defolun gidin lan. Defolun gidin. Yapmayın. Yapmayın şimdi bunu. Yapmayın durun. Bak gidin, bir daha görmeyelim sizi burada. Reziller, şerefsizler. Reziller. Kime komşu diyeceğiz artık? Yazık, yazık. Lan yürü git. Recep, Recep dur. Recep gözünü seveyim dur. Recep.
Anne yeter anne.
Recep gitme.
Ya anne yeter! Yeter! Çocuk arasından vazgeçti be! Sen şu heriften vazgeçmedin! Yeter! Yeter bırak gitsin yeter! Yeter! Gir içeri! Gir içeri! Bırak gitsin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.